Evet dostlar, merhabalar. Bugün sizlere Turbo Tofaş'ın çalışma mantığı ile ilgili bir video yapacağım. Yorumlarda hep Turbo Tofaş'ın nasıl çalıştığı ile ilgili video istemişler. İlk önce size parçaları tanıtayım. Bu balatamız. Bu balataya uygun sert baskımız. Turbomuz Iveco Daily'nin turbosu. Genelde zaten Atego veya Iveco Daily turbosu kullanılıyor. Bu tüp beynimiz. Ara borularımız ve interkolumuz. Şimdi parçaların baştan ne işlev olduğunu sizlerle paylaşayım. Bu baskı balatamız. Baskımız sert olması gerekiyor ve balatamız bronz olacak. Arkadaşlar sadece balata takarsanız eğer bir zamandan sonra baskınız sert olmadığı için arabanız yine baskı balatayı sıyıracaktır. Balatayı sıyıracaktır. Turbomuz zaten genelde kullanılan Iveco Daily turbosu. İşleviyle ilgili, turbonun da işleviyle ilgili genel bir video yine yapacağım daha sonra. Bu da bizim tüp beynimiz. Genelde zaten yorumlarda hep tüp beyni nasıl oluyor, tüp beyni turboya göre nasıl ayarlanıyor, bununla ilgili sorular vardı. Tüp beyninde iki tane beynin içerisine giriş yeri var. İçerisinde bunların valfler var. Nasıl çalışıyor? Şimdi şu ikisini birbirine birleştirip bir T, yani tek boru haline getiriyoruz. Daha sonrasında bunu turbo borusunun üzerinde görünen şu yerden, yani aynı şu şekilde size söyleyip gösterebilirim. Şu şekilde birleştiriyoruz. Buraya bir boru tak. Ne işe yarıyor? Turbonun boruların içerisindeki basınç arttıkça buradan valflere baskı yapıyor. Ne kadar basınç artarsa LPG beyni de arabanın yanma odasına o kadar yakıt gönderiyor. Böyle bir beyniniz yoksa turbo Tofaş'ı yürütemezsiniz. Beyin o yüzden en önemli parçalardan birisi. Ara borularımız ve de interkolumuz. Bu da yanma odasına giden havayı soğutuyor. Şimdi bunlarla ilgili genel bilgi bu şekilde. Bir de motora gidelim ve bakalım biz üzerinde motorun ne gibi değişiklikler yapmışız. Şimdi burada bir flanşımız var. Flanşımız bizim kendi orijinal manifolduna turboyu takabilmemiz için yaptığımız bir ara aparat. Bu çok önemli. Hiçbir şekilde hava veya egzoz gazı kaçırmaması gerekiyor ki turbomuzun işlevi tam yerine gelebilsin. Bu arada bu motor bizim en son yaptığımız turbo Tofaş'ın üzerindeki motor. Kasasını sattık, bu şekilde motoru duruyor. Gaz kelebeğini istersen yakınlaş. Herkes gaz kelebeğini sormuş. Neden karbüratör kullanmadınız? Neden bir gaz kelebeği var? Sadece LPG'de kullandığımız için biz bu aracı Bir karbüratöre ihtiyacımız yok. Çünkü benzinde kullanmıyoruz. Sadece gazda kullanıyoruz. Yani LPG'de. Biz böyle Palio'nun, bunlar herhalde ki Maria, Palio, işte Fiat'ın o serisinde kullanılan bütün gaz kelebekleri aynı diye düşünüyorum. Bu Palio'dan alınma. Çıkma bir kelebek ama işimizi görüyor. Şöyle yukarıdan gösterirsem biz buraya Selex'in gaz telini şu şekilde uyduruyoruz. Bir parçası şuradan aparatı yaptık. Buraya kadar geliyor ve buradan gaz bu şekilde açılıyor. Üzerinde başka ne parça var? Dışında bir de yağlamayı herkes sormuş. Yağı nasıl hallediyorsunuz? Biraz daha yaklaş istersen arkadaşlar görsünler. Şimdi şurada görüyorsunuz. Burada normalde yağ müşürü oluyor. Biz buraya bir T yapmışız. Yağ müşürünü yine buraya takmışız. Yalnız turboya gidecek olan hortumu da buraya bağlamışız. Arkadaşlar burada yüksek basınçlı bir yağ hortumu kullanmanız lazım. Yani bu hortum preste yapılacak. Çünkü burada ciddi derecede bir basınç var. Normal bir hortum ya da normal bir kelepçe ile bu basıncı tutamazsınız. O yüzden bunu preste yapılması gerekiyor. Geri dönüş hortumu o kadar önemli değil ama turboya giriş hortumu çok önemli. Buradan bir yağ hortumu almışız ve getirip bunu turboya girişini yapmışız. Geri dönüş nasıl oluyor? Şimdi şöyle biraz çevireyim. Kartelin şurasına bir giriş yeri yapmışız aynı şekilde. Turbo burada, yağ üzerinden giriyor ve altından yağ çıkıyor. Ve hortumla aynı şekilde kartele bu yağ geri dönüyor. Ve içerisinde farklı olarak neler var? Bu motorun içerisinde farklı olarak sadece BMW'nin M40 pistonları var. Neden M40 pistonu kullanıyoruz? Başka bir piston kullanabilir miyiz? Evet, kullanabilirsiniz. Ama M40 pistonu şu anda görünüyor ki en uyumlu olan ve en güzel çalışan pistonlardan birisi. Devamlı sizlere faydalı videolar çekmeye çalışıyorum. Bugünkü videomla ilgili sorularınız olursa lütfen yorumlar kısmına yazın. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bu ve buna benzer videolar görmek isterseniz lütfen kanalıma abone olun. Hoşça kalın.